Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Bir Gün Bir Gün Bir Çocuk şarkısını söylemeye geldim. Haydi siz de bana eşlik edin. Birlikte söyleyelim, birlikte eğlenelim. Hadi hazırsanız başlayalım. Bir gün bir gün bir çocuk, eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama bir sancı çıkmış. Kıvran kıvran kıvranmış, hastaneyi boylamış. Evet, şimdi tekrar baştan başlıyorum. Siz de bana eşlik edin. Bir gün bir gün bir çocuk, bir gün bir gün bir çocuk. Tekrar ediyor musunuz? Duymuyorum. Hadi daha fazla sesli. Bir gün bir gün bir çocuk, eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama bir sancı çıkmış. Kıvran kıvran kıvranmış, hastaneyi boylamış. Evet, bir şarkımızın daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.